Lastik Park'ın katkılarıyla Tozlu Garaj serimizdeyiz ve 90'lı yılların efsane otobüsü Ikarus buldum arkadaşlar. Bir takipçimizin aracı ve Bursa Büyükşehir Belediyesi'nden bu aracı satın almış. Bendeki otobüs sevgisini iki otobüs aşıladı. Bir, 302 Mercedesler, iki gördüğünüz Ikaruslar. Okul hayatım bu iki otobüste ağırlıklı şekilde geçti. Uzun bir zaman önce çalıştırılmış.
Şarteli Şartel açık ama bunun.
Bakalım aküleri
Takviye lazım.
takviye lazım.
Şartel açık kalmış. Şartel açık kalmasaymış.
Evet. Evet. Şimdi takviye bekliyoruz. O takviyeyi alır almaz ilk marşımızı basacağız. Şöyle dışını bir göstereyim. İçini zaten göstereceğim dediğim gibi. Araç komple revizyondan geçmiş. Müzelik bir araç haline getirmeye gayret etmişler. Şöyle baktığınız zaman rengi soluk görünüyor ama ona aldanmayın. Çok güzel bir şekilde ortaya çıkacak. Yaklaşık 10 yıl yatmış ve sonra buraya çekilmiş. İhale sonucunda da takipçimiz almış. Şöyle arka tarafına bir bakayım. Stopta bir tane kırık var. Yapıldıktan sonra herhalde yanaştırırken falan yapmışlar. Bu stopları düzgün. Motor burada. Orta motorlu, arka motorlu değil araç. Hatta şöyle bir yapayım bakın. Aslında renk bu. <laughs> Böyle soluk bir renk değil. Şöyle kapı içlerinden anlayabilirsiniz. İşte buna döndüreceğiz bütün otobüsü. Bursa otobüslerinin kendi rengi. Maalesef şurada şöyle bir şey yapmışlar. Aracın plakasını anahtarla kazımışlar. O kötü olmuş. Niye böyle bir şey yapılır bilmiyorum. Buradan gördüğünüz oturmuş lastiğin üzerine. Evet, yıllar sonra Ikarus'la tekrar buluşma. Yani şöyle söyleyeyim, sayısız bindim bu kapıdan. Hatta şöyle gelirdim. Hatırladığım kadarıyla bilet şeyi buradaydı. Kağıt bilet. Şöyle bir bakardık tabii. Her zaman gözümüz şoför kabininde olurdu. Yani apayrıydı o dönemler arkadaşlar. Apayrıydı. Her şey mekanikti <laughs> ama her şey çok güzeldi. Bu şanslı arkadaş Türkiye'deki en güzel Ikarus'lardan birisini alan kişi Kaan. Nasıl Kaan? Takipçimiz. Tozlu Garaj'da onun aracını çıkardık. Bu sefer de bu aracı dirilteceğiz.
Abi şimdi bu otobüste büyük şehirde yaşayıp da anısı olmayan yoktur. Biz de kendimizce bir hayal kurduk. O hayal de gerçek oldu. Benim de çok anılarım var. Çocukken işte hatırlıyorum o gecekondu zamanlarında Anneannem işten dönerken onu beklerdim durakta böyle. Bu otobüsü de sesinden tanırdım böyle uzaktan o otobüs gelirdi. İşte bir sevinirdim, bir mutlu olurdum. Allah'tan diledik, Allah nasip etti abi.
Şükür.
Abi şimdi bu araç belediyenin elindeymiş. Revize olmuş. Uzunca bir süre yatmış. Böyle bir müzelik bir araç gibi aslında. Güzelce toparlamışlar.
Güzel toplamışlar. Çok beğendim. Koltukları bayağı sıfır, hiç oturulmamış. Boyasını güzel yapmışlar. Hatalar tabii var ama beklemiş bir de 10 yıla yakın değil mi?
Aynen öyle abi.
Şu köşeye şöyle dururdum arkadaşlar. Çantamı da dayardım ya da şuraya koyardım. Ortaokul, lise çağlarımda ben hep bu otobüslere bindim. Hatırladığım kadarıyla Sayime Kadın 617, Sayime Kadın 618 Ankara'da bu iki hattı kullanırdım. Düşünün 90'lardan bugüne kaç yıl geçmiş? Üzerinden 35 yıl, 30-35 yıl önce ben bu otobüslere binmişim. Bu otobüs otobüslerin Kalaşnikov'uydu. Zamanında Doğu bloku ülkeleri için üretilmiş bir otobüstü. Amerika'ya bile gitmiş. Ama ondan sonra Sovyetlerin yıkılmasıyla ana pazarını kaybedip dirilmeye çalışmış, ayakta kalmaya çalışmış bir marka Ikarus. Ülkemizde de işte İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de ve diğer illerimizde yoğun bir şekilde kullanıldı. Çok kemikli, sert, dayanıklı ama mesela motorda cayır cayır mazot yakan <laughs> böyle şey otobüsler. Hatta hatırlarım Ankara'da yeşile dönmüştü otobüsler. Doğalgazlı otobüsler yapılmıştı. Bunun da yanında şöyle de bir önemli nokta. Mesela otomatikleri gelmişti. Ben çok iyi hatırlıyorum değil mi?
Doğru, doğru. Yani bu otobüsün bir ruhu var diyebiliriz abi.
Ruhu fazlasıyla var. Düşünsenize otobüs giderken böyle dönüşü mönüşü çok güzeldi. Çok da güzel kullanırlardı bunu. Yani o vites geçişleri bilmem neleri falan. Ikarus ayrı bir dünyaydı. Motoru gürül gürül çalışırdı. Bu arada motoru MAN. MAN 2165 olması lazım. Tam emin değilim. Zaten ruhsatında da görünüyor. Hatta otomatiklerinin şanzımanı, otomatik şanzımanı ZF üretimi olması lazım. Mesela bakın şu tuş arkadaşlar. İnmek için şu tuşa basardık. Biraz ASMR yapalım. Bunun burada manuel açması vardı hatırladığım kadarıyla. Ne kadar zamandır bir Ikarus arıyordum. Siz de mesajlar gönderiyordunuz. Ya Ikarus çek, Ikarus çek. Şöyle böyle senin döneminin otobüsü Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından bu hale getirilmiş. İçiyle dışıyla çok güzel korunmuş. Bildiğim kadarıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde de bir tane var ama her belediye birer tane yapıp böyle bir kenara koysa güzel olur. Ankara'da da bir tane yatan araç var ama iyi durumda değil. Belki bakarsınız onu da yaparlar. Şu kapılar çat diye açılırdı. İyi bir ses çıkartırdı. Şu kapı içeri doğru açılır uyarısı. Ya ne indik bindik bu otobüslere, ne indik bindik, ne indik bindik ya. Şurası da çok güzel bir yerdi mesela. Diz mesafesi daha rahattı. Önünüzü daha güzel görürdünüz. Bir de şurası var tabii. Bu da ayrı bir güzel yerde.
Mesela şunlar nispeten alçaktır. Bunlarda tutamak vardı. Deri tutamakları vardı böyle kayış şeklinde. Öyle hatırlıyorum. Şimdi bir de şunu sorabilirsiniz. Ya bu otobüsle ne yapacaksın? Tamam tanıttım vesaire. Şimdi ilk marşını yapacağız. Ondan sonra buradan çıkartacağız. Nereye? Bakıma götüreceğiz. Gıcır gıcır yapacağız arkadaşlar. Bakımdan sonra yürüyebilir hale düzgün bir şekilde geldikten sonra da detaylı temizliğe götüreceğiz. Sonuçta tozlu garaj işi bu zaten, Tozlu Garaj sponsorlarımızın. Güzel bir iş çıkacağını ben düşünüyorum. Bu jantları bildiğim kadarıyla orijinal bu arada. Hatta lastiklerini bile iyileriyle takmışlar ama tabii zamanı geçmiş. Bakın örümcek ağları. Bunun profesörü Lastik Park sonuçta. Evet, 0611 arkadaşlar bakın. Zaten lastik yaklaşık 12 yıllık bir lastik. Evet, takviye geldi. Ustamız hemen girişti.
Geçirmek mesele.
Bir yamukluk görünmüyor yani.
Gözükmüyor.
Değil mi?
Normal, her şey normal.
İyi, harika.
Şuraya da yaslayalım, kapakta düşmesin.
Bir saniye. Tamam, böyle kalsın.
Yok yok, şey yok, yağ gözükmüyor çubukta da. Şimdi tehlikeli bir şey yapmayalım.
Evet, iş yapmayalım.
Şuradan yağını bir doldurmamız lazım. Yağı nasıl alırız? Yok yok arkadaş, ondan dolayı değil. Yani biz şimdi tamirci olduğumuz için ilk önce yatan arabanın yağına suyuna bakıyoruz, biliyor musun? Kontağı bir açalım biz bir. Boşta mı makine?
Elektriğimizi bir alalım.
Boşta değil galiba. Dur. Vites. Evet, şu anda boşta. Kontağı bir aç. Yok. Dur bakayım, geldi mi bir şey? Var mı yanan lamba? Bir daha kapat aç. Aç. Şartel kapalı olabilir mi abi? Bir kontrol eder misin?
Abi şu anda burada bir tane şartel var.
Kırmızı şartel.
Açık burası. Bir saniye.
Bir daha kapat aç istersen çünkü şey gelmedi hiç.
Kapattım, açtım.
Şurada bir yerde bir düğme olabilir bunlarda, şartel gibi.
Evet. Şu onda. Şurada bir şey var ama.
İşte bir yerde bir düğme olabilir. Çünkü Ceyran'da şartel var. Şimdi illa bir gelmesi lazım.
Sol altta motorun orada bir şey var beyler. Ustam.
Şu nerede?
Sol altta motorun olduğu yer var ya, orada var düğme. Solda. Kırmızının yanında ve kırmızıda düğme sanırım.
Aa evet, olabilir. Aha dur.
Aha tamam
Verdi verdi geldi. Bak ilk şeyi aldık. Tamam, aldı. Elektrik geldi.
Geldi elektriğimiz. Sıkıntı yok.
Geldi geldi.
Beraber gidin, bizim dükkanda Castro bir teneke yağ var. Onu alın gelin abi. Bir tane de huni versinler.
Aynen. Siz gidip gelin.
Hemen dükkan yakın adaş.
Evet, usta şak diye mevzuyu izah etti zaten. Böyle bir çalıştırmada ilk yapacağınız iş nedir? Aracın yağı, suyu, durumu nedir? En önemlisi de yağ. Mesela antifriz vesaire baktığınız zaman sonra da tamamlayabilirsiniz onları. Motor ısınıncaya kadar çok önemli değil ama yağ en önemli şey bu konuda. Şu koca ışığa bakar mısınız? Stop ışığı burada görünüyor zaten. Şu anda güzel Şey durumdayız. Örümcek ağları aracın ne kadar uzun zamandır yattığını gösteren güzel bir detay. Ama araç gerçekten şöyle söyleyeyim, yatmış eyvallah ama güzel restore edilmiş. Şöyle detaylarına baktığınız zaman hiç öyle kötü bir şey göremiyorsunuz. Koltuklar zaten yeni yapılmış. Hiç oturulmamış bile. Hakikaten çok şanslıyım. Derin bir muhabbete daldık. Burada bu araçtan anlayan çok kişi var. Hatta renklerinden girdik. Beyefendi dedi ki bunlar da dedi kırmızıydı, hatta bu sarıya boyanmış değil mi?
Evet, evet doğrudur.
Nasıldır abi, duyalım senden.
Bu araçlar 91, 92 evet özel zamanında gelmişti. Bunların renkleri de kırmızı beyazdı.
Ha, aynı Ankara'daki gibiydi yani.
Daha önceki evet kırmızı beyazdı.
Sonra yeşil de bizde doğalgazlar yeşil oldu.
Ondan öncekiler mesela yıllar önceki 321'ler vardı, krem rengiydi. 85 yıllarında kırmızı beyaza döndüler.
Kırmızı beyaz renk gerçekten çok güzeldi.
Gözümüz ona alıştı.
İstanbul'da da Ankara'da da her yerde aynı şekilde kullanıldı zaten.
Çok güzel görünüyor.
Sen bir şeyler diyordun, seni de tanıyalım.
Evet.
Evet.
Şimdi şöyle, bu araçlar ilk başta 91 yılında geldi Bursa'ya, Körüklülere. 10 adet diye biliyorum, yanlış olmasın. Ardından 92 yılında 65 tane Körüklüsü, 70'e yakında bu gördüğünüz solosu geldi. En son kalan araç 16K 9842 plakalı, eski göğüs numarası 92-101 olan bu videodaki araç. 2012-2013 döneminde yanlış hatırlamıyorsam araçlar peyderpey çekilmeye başladı. O zamanlarda Burulaş bu aracı tekrardan Burulaş'ın güncel rengi olan sarıya boyatıp kendi ellerindeki malzemeleri de kullanarak restore etti. Bu bir zaman bu şekilde Burulaş'ın ambarında kaldı. Daha sonrasında makine ikmale geçildi ve oradan abilerimiz tarafından satın alındı.
Evet, keşke kırmızı beyaz bıraksalarmış yani, değil mi?
Evet, orijinalliğini kaybetmesi o yönden kötü oldu.
Evet. Sen de çok yakınsın bu işlere. Seni o zaman sayfan vardı galiba, onu da söyleyelim.
Evet, Bursa Ulaşım isminde bir sayfam var.
Bu arada senden de birkaç bir şey alalım ya Sefa.
Vallahi biz gerçekten çok mutluyuz. Sonra bir denk geldik. Gidelim bakalım dedik. Araba tertemiz. İhaleye katıldık. Akabinde de işte zorlu
Zorlu yollardan geçtik.
Zorluyor.
yollardan geçtikten sonra
<laughs> Zorlu yollardan geçtik. O ihaleyi bir de bize sorun.
Ya vallahi billahi.
aracın sahibi olmayı başardık.
Kaç kişi girdi? O ihale sürecini bir duyalım mı senden?
İhaleye 8 kişi girdi. 8 veya 9 kişi.
Dün onu şey yaptık ya.
İhale zorlu geçti bayağı bir. Çekişmeli geçti. Arabayı almak isteyen ihalede özellikle birkaç kişi vardı. En son 2 kişi kaldık. Ondan sonra biz de tabii otobüsü bırakır mıyız? Hele de böyle bir otobüsü.
En sonunda masaya koyduk, elimize aldık.
Biz şimdi 1000 lira 1000 lira artırıyoruz. Karşı taraf 10 bin lira artırıyor. Biz yine 1000 lira artırıyoruz. O yine 10 bin lira artırıyor. En son işte biraz da bize böyle bir kızar gibi tek rakibimiz çekti gitti.
Vay be.
Biz de bunu almış olduk işte.
O şeyi gördü bizde. Hani bu adamlar bırakmayacak.
Fiyatını sorsak mı ki size?
Kaan'la beraber ikimiz aldık. Tabii ruhsat benim üzerime ama ayrı gayrı.
Kaça mal oldu?
Şöyle.
156 bin lira artı KDV.
Artı KDV.
%1 mi alıyor, %20 mi alıyorlar?
%20.
%20 KDV.
%20.
Evet.
%20 KDV alıyorlar. Evet. O zaman yaklaşık ıvır zıvır bilmem işte 200 bin liraya falan mal olacak.
Tabii soranlara biz hep 150 bin dedik ama.
200 bin liraya
Evet. <laughs>
KDV'yi karıştırmadık.
Tamam.
<laughs>
Olur mu? O da cebinden çıkıyor en nihayetinde.
200 bin lirayı buldu.
200 bini buldu, evet.
Orijinal kalan Ikarus'lardan birisi ve hususi ruhsatlı tek otobüs.
Ve hususi ruhsatla
Ha, o güzel bir detay. Hususi ruhsatlı.
Hususi ruhsatlı tek otobüs.
Güzel. Harika.
bizle beraber yaşayacak. Belki 20 yıl sonra bu videoları izleyeceğiz.
İnşallah.
O derece bağlısın yani. Satmam diyorsun.
Çoluğa, çocuğa, eşe, dosta 20 sene sonra izleteceğimiz bir şey olsun.
<laughs> Bulmuş. Süper.
Şimdi ayrı bir detay daha var bu araçta. Daha doğrusu Bursa ile alakalı. İstanbul'da, Ankara'da yani fotoğraflarını görenler veya yaşayanlar bilir. Araçlar plakasızdı. Sadece göğüs numaralarıyla beraber çalışıyorlardı. Fakat 91 ve 92 yıllarında Bursa'ya gelen Ikaruslar direkt orijinal plakalı olarak, resmi plakalı, siyah plakalı olarak hizmete girdi. Böyle de bir detay var. İstanbul'dakiler daha sonra UZY gibi plakalarla beraber yine hizmet verdi bir dönem. Onun da bir detayını eklemek istedim bu videoya.
Eyvallah, güzel detay hakikaten ha.
Teşekkür ederim.
Evet, yağımız geldi. Evet, şöyle motoru da bir yakından göstereyim size. Burada da örümcek ağları her zamanki gibi tozlu garajın olmazsa olmazları.
Şimdi bir kontrol edelim ne kadar eksik.
10 litre bir motor. 200 PS civarı bir gücü var. Evet, şimdi yağ çubuğuna bakalım daha. Evet, tamam, harika.
Evet, gelmiş, tam olmuş.
Şöyle bir gösterelim mi?
Bir saniye bakacağız.
Bir daha.
Bir daha silmemiz lazım ki şu anda tam yerinde.
Ha. Aynen. Süper. Harika. İlk marşı basacağız artık yani Bilal Usta.
İnşallah.
Motorun dibinden ilk marş. Hadi bakalım. Güzel.
Olacak olacak Bilal.
Olacak.
İnşallah olacak.
Hadi Bilal Usta. Çok güzel. Hey maşallah. Oo, işte ses bu. Koku geldi, koku. Sıcacık olur arkadaşlar burası. İşte bunun etkisi güzel. Siyah duman çıktı. Evet, Sefa Evet işte bakın arkadaşlar, turbomuz burada. Şuradan bak, egzoz şey yapıyor. Şeyden çıkmış. Burada da tozlar bak.
Gördüm. Evet gördüm.
Şuradan. Oradan atıyor. Kelepçenin oradan gitmiş. Mutlu oldun mu?
Abi ufak ufak aksilikler çıkıyor ama şu an çok iyi.
Olacak o kadar.
O sesi duydum ya.
Evet, Sefa da aynı şekilde mutlu.
Gerisi bizde. Bayağı mutluyuz. Marşta oldu.
Herkes mutlu. <laughs> Evet, Bilal Usta da kapattı. Artık kesinlikle süper ya.
Sevenleri çağırdık abi.
Herkes burada. Yani bu otobüsün hastası çok. Bakalım bizim takipçilerden de ne kadar hastası varmış hep beraber göreceğiz. O ışıklar falan da yanıyor.
Marşa bastığında direkt ışıklar yandı zaten. Herhalde açık da.
Evet evet.
Göster.
Hey koca Ikarus. Şu anda hava doluyor bu arada. Araç kalkacak havaya. Şöyle söyleyeyim. Şunlar bakın değmiş durumda. Yani bunu döndüremezsiniz. Öbür tarafta daha belirgin. Oradan anlayabilirsiniz.
Olur mu?
Evet, burada nedir durum?
Ethem Bey. Su doldurmamız gerekiyor arabaya.
Ha evet.
Suyumuz eksikmiş.
Evet, şu anda çalışıyor. Birazdan ihtiyaç olacak. Motor ısındıkça.
Çözeriz.
Ya onu aslında
Çözeriz inşallah.
Onu da dolduralım. Bakın şu anda durum bu. Normalde kalkması gerekiyor havaya. Şöyle içine bineyim. Motor kapalıyken bir de size ses dinleteyim. Burada da bir kapak açmışlar. Şeyin olduğu yer bakın. Radyatörün olduğu yer. Ortalar daha titreşimli, daha sesliydi. Bunun arkası daha sessizdi tabii. Neden? Motor arkada değil çünkü.
Sesini bulamadım.
Ha, yakıt göstergesini bulamadın.
Usta depo full diyor.
Full diyor.
Aynen.
Hadi iyisin. <laughs>
Şu neydi? Şu.
Dur şimdi bir yerine basma.
Bence de oynama şimdi.
Bak kurcalama, bozarsın.
Evet, bir şeyi devreye sokma yani. <laughs> Sefa heyecanlı. Yakıt göstergesi.
Hangimiz heyecanlı değil?
Değil mi? Şurada, şurada. Oo, sese bak. Evet, kalkıyor bakın. Bayağı kurtardı.
Oldu mu inşallah?
Ethem abi başardım.
Vallahi başardık.
Oldu bu iş.
Süper. Müthiş ikili. Yan yana görelim sizi şöyle bir. Geçin şöyle bir. <laughs> Maşallah.
10 yıllık arkadaşım.
Süper. İyi, hak etmişsiniz. Güzel iş. Güzel iş, güzel iş, güzel iş.
Şu an saldık el frenimizi. Şu an çekili.
Süper.
İmdatta şu an araba. Yani şeyde, parkta.
Şu an imdat. Harika.
73'te şu an.
1 milyon diyorsun öyle mi?
1 milyon evet, 1 milyon 60 673'te şu an araç.
1 milyonu devirmiş yani.
Evet. Şimdi frene basınca bir arızamız var. Sesi duyuyorsunuz.
Evet.
Merkezden hava kaçırıyor.
Ha.
Zaten sol teker kapma yapıyor. Sağ taraf demek ki tutmuyor bu havadan dolayı. Debriyajımız çok güzel ya. Böyle normal fren gibi.
Vites değişimleri rahat mıdır bu otobüste?
Vites değişimleri rahat da araları çok yakın. Çok birbirine yakın.
Ha.
O yüzden bazen 1-3-5 karışabiliyor, evet.
Yanlış karışabiliyor.
Buna elin alıştığı zaman hiç korkma. Bakın şu an vites geçişleri böyle. Ama işte yeri belli değil. Böyle çok milim milim böyle çekmemiz lazım. Demin gördük zaten, karıştırdık vitesi. 3'e gireceğine hemen 5'e giriyor.
Aynen.
Düğmeler orijinal zaten daha. Bunlar kapılar böyle otobüsçülerin, yani ben bununla şehir içi çalışmadım da böyle yapardı. Körükleri falan.
Ha.
Aynen böyle yapardı.
<laughs>
Kalkınca da böyle tırırt yapardı, böyle şeyler.
Aa, çok güzel ya, çok güzel.
Hareketler o biçimde yani.
İlk hareket. Hadi bakalım. Bari ben de bineyim, durun.
Abi durarken değil bak, yürürken atlayacaksın.
Arkaya doğru ilerleyelim.
Ya öyle yaptım zaten bak farkındaysan.
Sakar Şakir geliyor hesabı. <laughs>
Evet, yürürken atladım arkadaşlar, yapardık yani. Güvenlik önlemleri eskisi gibi değildi. Şimdi yürürken de içindeyim artık. Bu bölümde de böyle bir anımız olsun. Belki sonunda da dediğim gibi son bölümünde de bir şeyler yaparız. İşte o sarsılmayı yine aldım. Ya Ikarus ya Ikarus. Ben de böyle kaptanla muhabbet edeyim. Seni tanıyalım ya. Sen de bu işte meşhur bir insansın.
Şu emniyeti kapatalım.
Evet, emniyetimiz de böyleydi.
Seçkin Gülkan ben.
Bilen biliyor zaten.
Bilen biliyor.
<laughs> Bilen biliyor.
Otobüs camiası tanır bizi, nostaljiler.
Bir de bizimkiler bilsin. <laughs> Seni tanıyan illaki çıkar bizim takipçilerimizden de.
Arkadaşlar bana ulaştı. Yardımcı olmamı istedi işte tamirci. Hem misafir gelmişiz. Hoş geldiniz bu arada.
Teşekkür ederiz.
Şu güvenliklere bir el sallayalım.
Çok sağ ol.
Onların bize çok desteği oldu.
Hadi bakalım. İşte o meşhur dönüş. O. <laughs> Olur bu kadar. <laughs> Bu otobüs de normal.
Daha ilk defa yürüyor araba. Alışma süreci.
Evet. Dönüşümüzü yaptık. Hey maşallah be. Sesine kurban.
Artık kaça geçtiyse.
Aynen.
Aga bunu böyle gezerek öğreneceğim. Bak şu an normale döndü mesela.
Evet, şu an öyle.
Anladın mı?
Aman abi tutun.
Olmadı gene. Çok yakın bunların vitesleri birbirine.
Bir üstü attı sanki.
3'e gireceğine, 3'e gireceğine 5'e girdi şu an.
Bence bir vitese geçmiyor bu araba. Üçe mi geçiyor acaba? Tamam böyle toplasın abi. Şu an gidiyor. Oldu.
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 Oldu oldu.
Şu an bak girdi şu an, gördün mü?
O tıslama sesini dinle abi.
Aynen aldım.
O şey ama taliyenin şeyi o.
Evet, tahliyen 2.
Bak şu an düzeldi, gördün mü?
Seçkin kaptan bayağı hakim ya.
Vallahi güzel gidiyor. Sadece lastik havasının inik olduğunu hissediyorum.
Demek ki neymiş?
Oldu mu iş?
Bu arabada 6 yokmuş, 5 varmış.
O gerçekten yani bana bu olanağı sunduğun için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol Kaan, gerçekten önemli bir şeydi benim için.
Güzel hatıralar oldu.
Bak kapalı bir alandan gidiyoruz. Kapıları aç da ses duyalım. Kapıları aç. Ha. Ver coşkuyu. Ey maşallah. Bakın şöyle bir yerden gidiyoruz. Şimdi bakıma götürüyoruz. Ondan sonra detaylı temizlik. Ama ilk bölümde böyle bir bölüm oldu. Güzel oldu. Hem hatıralardan bahsettik. Şimdi artık sırada ikinci bölüm var. Ben yerime yerleşiyorum ve diğer bölümlere de bekliyoruz. Hızlı bir şekilde vereceğiz arkadaşlar. Lastik Park'ın katkılarıyla sunduğumuz Tozlu Garaj'da aynen devam edecek. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.